Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni bir markadan ve iki farklı üründen bahsedeceğim. Aslında bu markayı biz tanıyoruz ama Toshiba olarak tanıyoruz. Fakat Toshiba artık bellek ürünlerini, hafıza kartı gibi, flash disk gibi bellek ürünlerini Kioxia markası adı altında piyasaya sürdü. Ve daha önceden Toshiba markasında gördüğümüz bu ürünleri artık Kioxia markası adı altında göreceğiz. Ve bugün ben sizlere bir adet S D kart, bir adet de bildiğimiz tipik flash diskten bahsediyor olacağım. Toshiba artık hafıza ürünlerini bu Kioxia markası adı altında bizlere sunuyor. Burada iki tane farklı ürün var. Ben bu ürünlerin tabii kutularını açtım ve detaylı bir şekilde sizler için test ettim. Ee, öncelikli olarak bu tipik Kioxia'nın incelemem için bana gönderdi. Bu flash disk on altı gigabayt hafızaya sahip ve yıllar önce benim kendi kullandığım yine Toshiba'nın sekiz gigabaytlık flash disk ile tasarımı birebir aynı. Ama tabii ki özellikleri daha gelişmiş. Çünkü bir defa burada U S B üç nokta iki hızlarına ulaşılmış. Yaptığımız testlerinde hızları gayet iyiydi. Özellikle okuma hızı yüz yirmi megabayt hızlara ulaşıyor. Dolayısıyla hızlı bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Ancak genel itibariyle yazma hızında bir düşüklük vardı. on beş on iki megabayt hızlarda, bazen yirmi megabayt hızları görebildi. Dolayısıyla yazma anlamında çok hızlı bir flash disk değil. Burada muhtemelen amaç şu. Biraz sabırla dosyalarınızı atacaksınız ama gittiğiniz yerde sunum yaparken veya dosyalarınızı izletirken, aktarırken çok hızlı bir şekilde herhangi bir takılma yaşamadan kullanabileceksiniz. O yönüyle yeterli bir performans sunan şık bir tasarım var. Şeffaf bir kapak ve tipik bir U S B cihaz ve artık Toshiba yazmıyor üzerinde, Kioxia yazıyor. S D karta geldiğimiz zaman S D kartın tasarımını açıkçası beğendim. Arka kısmı beyaz ve Made in Japan yazıyor. Ön kısmı da mavi. Dolayısıyla benim gibi pek çok farklı S D kartınız varsa eğer, çünkü fotoğraf çektiğiniz zaman bir sürü farklı S D kart kullanıyorsunuz. Bazıları birbiriyle çok karışıyor ya da bir anda başka bir makineye takıyorsunuz, sonra hangisi benimdi hangisi senindi karışabiliyor. Kioxia logolu bu S D kartla bu karışıklığın önüne de geçmiş oluyorsunuz. Buradaki hafıza kartı yüz yirmi sekiz gigabayt ve yazma hızı yüz megabayt. Maksimum yazma hızı yüz megabayt. Yaptığım testlerde bu yüz megabaytı görmedi ama seksen doksan megabaytlarla buralara kadar yaklaştı.
Dolayısıyla muhtemelen fotoğraf makinenizde fotoğraf çekerken herhangi bir gecikme ve sıkıntı yaşamayacaksınız. dört K video kayıtları için uygun değil. Çünkü bu bir V otuz değil. Ama yine Kioxia markasının altında üst sınıfta da S D kartları görebiliyorsunuz. Hem dört K hem sekiz K gibi çok daha yüksek dosya formatlarında kayıt yapabilmek için de Kioxia'nın farklı modelleri var. Bu biraz daha giriş seviyesinde bir modeli ve D S L R kullanıyorsanız, işte raw fotoğraflarınızı, JPEG fotoğraflarınızı herhangi bir sorun olmadan kullanabileceğiniz bir S D kart. Soğuğa ve sıcağa dayanıklı bir yapısı var. Ayrıca X-Ray cihazlarında da herhangi bir sorun olmuyor. Yani cebinizde ya da çantanızda X-Ray cihazlarından bu geçtiği zaman veri kaybı yaşamıyorsunuz. Kompakt makineler kullanıyorsanız ya da daha düşük çözünürlüklerle çekim yapıyorsanız bu tarz bir hafıza kartıyla yüz yirmi sekiz gigabayt gibi oldukça geniş bir depolama alanına sahip olacaksınız. Dolayısıyla seyahatlerinize tek bir S D kartla seyahati tamamlayıp tüm görüntüleri yanınızda taşıma şansınız olacak. Eğer dört K video çekiyorsanız ise Kioxia'nın daha üst modellerine, V otuz versiyonlarına bakmanız lazım. Ki orada okuma ve yazma hızları çok daha yüksek. Böylece dört K videoları kaydedebiliyorsunuz. Evet, bugün sizlere iki farklı üründen bahsettim ve yeni bir markadan bahsettim. Toshiba artık taşınabilir memory bellek ürünlerini Kioxia markası altında bizlere sunuyor. Uygun fiyata kaliteli ürünler arıyorsanız Kioxia markasına bakılabilir. Bana gönderdikleri bu iki ürün için de Kioxia'ya teşekkür ediyorum. Bu ürünleri muhtemelen Instagram'da takipçilerimle paylaşmayı düşünüyorum. Belki küçük bir çekilişle bu ürünlerden birer tane hediye edebilirim. Instagram sayfamı takip ederseniz memnun olurum. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.